Bir buton seç. Evet ya da hayır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız oyunumuza başlayalım. İyi şanslar. Yeni bir telefon ister misiniz? Bu arabayı alır mısın? Bu ayakkabıyı giyer misin? Biraz yemek yer misin? Bu hediyeyi kabul eder misin? Bu diziyi izler misin? Bunu ihtiyacı olan birine verir misin? Burayı ziyaret etmek ister misin? Bu trendi yapar mısın? Onunla ilgilenir misin?